Merhaba arkadaşlar. Burak Özçivit Anneler Günü kutlamasıyla dikkat çekti. Burak Özçivit son olarak Anneler Günü kutlamasıyla dikkat çekti. Özçivit eşi Fahriye Evcen'in Anneler Günü'nü yaptığı paylaşım ile kutladı. Fahriye Evcen'in oğlu Karan ile deniz keyfini paylaştı. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit Çalı Kuşu dizisinin setinde tanışarak aşk yaşamaya başlamış. iki bin on yedinci yılında da ilişkilerini nikah masasına taşımıştı. Aşklarını her fırsatta dile getiren çiftinden Burak Özçivit son olarak Anneler Günü kutlamasıyla ilgi odağı oldu. Burak Özçivit eşi Fahriye Evcen'in Anneler Günü'nü yaptığı paylaşımıyla kutladı. Fahriye Evcen'in oğlu Karan ile deniz keyfini paylaşan Burak Özçivit, "Anneler Günün kutlu olsun aşkım" dedi. Evcen eşine kalp emojisi ile karşılık verdi.